Şimdi vidaya girmiş. Jelimizi koyduk. Bir tur attık FormulaX jelden sonra. Şöyle kısa mahalle turu yaptık jel yayılsın diye. Şimdi burada günlük çivi kontrolü yapmak önemli. Şimdi erken yakaladığımız için hasar vermeden buraya delik bölgesine çivi vida biz bunu çıkartmış olacağız. Böylece jelin tutulması da daha kolay olacak. Evet. Döndür döndür yani. <laughs> Şimdi sen bundan sonra bir kısa bir tur atman gerekebilir yayılması için.
Bayağı büyük galiba. Tamam abi.
Heh, şu anda geldi. Hatta şimdi bile kapandı yani.
Direkt bile kapattı abi.
Evet. Az bir şey fazla koyduk ya. <laughs> Onun etkisi.